Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, bir otelin açılış törenine katılmak için geldiği Bodrum'da gündemdeki konularla ilgili gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Beraber
Türkiye'nin büyük bir ivmeyle ilerlediğini ifade eden Çelik, kuşkusuz hepimizin titizlenmesi gereken şey Türkiye markasıdır. Artık sadece Türkiye'nin kültürel değerleri, doğal güzellikleri değil, Türkiye'nin demokrasisi, büyüyen ekonomisi, Türkiye'nin etkili dış politikası da Türkiye'nin bir tanıtım değeridir, dedi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir tesis açıyoruz. Bodrum'umuza yeni bir değer kazandırıyoruz.
Türkiye'nin kendisini topyekün bir şekilde dünyaya tanıtmakta olduğunu dile getiren Çelik, bütün bunun üzerinde hepimizin büyük bir titizlikle ve hassasiyetle durması gerekiyor. Attığımız her adım bu ülkenin geleceği için. Şimdi vatandaşlarımızın bir kısmı belli konulardaki demokratik tepkilerini tabii ki gösterebilirler. Belli hassasiyetlerini bir demokratik protestoya tabii ki dönüştürebilirler. Sivil itaatsizlik haklarını kullanabilirler. Bu demokrasilerde vatandaşların doğal olarak sahip olduğu bir haktır diye konuştu. Hükümet olarak vatandaşların hangi kesimden olursa olsun demokratik protestolarını ve sivil itaatsizlik eylemlerini dikkate alacaklarını ifade eden Çelik, kışkırtma ve provokasyonlara karşı dikkatli olmak gerektiğini ifade ederek şunları söyledi.
Nihayetinde Türkiye hepimizin Türkiye'si. Hiç kimse diğerinin alternatifi değil, diğerinin rakibi değil. Türkiye'nin imkanlarından, kaynaklarından, büyümesinden hepimiz beraber faydalanıyoruz. Fakat temel mesele şudur. Demokratik protestonun, demokratik hak arayışının asla bir şiddet eylemine, bir takım kışkırtıcıların, siyasi istismarcıların zeminlerine dönüşmemesi gerekir.
Çelik, yabancı yayın organlarında Türkiye'de sanki büyük bir istikrarsızlık varmış gibi haberlere yer verildiğini ifade ederek, bu haberlerde kullanılan malzemelerde oraya gelen normal vatandaşlarımızın kendi demokratik haklarını kullanmalarıyla ilgili değil, bu eylemlere sızan provokatörlerin bir takım kışkırtıcıların yaktıkları, yıktıkları tesislerle alakalı ilgili devletin götürdüğü hizmetlerle ilgili haber yapılıyor, görüntüler veriliyor şeklinde konuştu. Yaşanan olaylardan Türkiye'nin çok büyük zarar görme ihtimalinin de olduğunu sözlerine ekleyen Çelik, konuşmasını şöyle sürdürdü.
Şu ana kadar e, ciddi bir olumsuzlukla karşı karşıya değiliz. Fakat hepimizin dikkat etmesi gereken şey Türkiye'den dünyaya bir istikrarsızlık görüntüsünün çıkmamasıdır. Biz normal vatandaşlarımızın demokratik hak taleplerini, seslerini duyurma haklarını çok iyi bir şekilde ayırt ediyoruz. Bunu meseleyi siyasi istismara dönüştürmek isteyenlerden ya da bir takım provokatörlerden ayırt ediyoruz. Vatandaşlarımızın hakkıdır.
Seslerini duyurmaları, belli hassasiyetleri iletmeleri. Fakat belli bir aşamadan sonra bu eylemler artık bir takım provokatörlerin zemini haline geliyorsa hepimizin bu konuda hassas olması gerekir. Bakın güneyimizde Suriye ile ilgili ciddi sıkıntılar var. Bütün dünyayı sıkıntıya sokuyor. Çok titiz olmamız gerekir. Bütün gözümüz kulağımız orada. Bunun yanı sıra Eylül'de olimpiyatlarla ilgili karar verilecek. Türkiye ekonomisi için vazgeçilmez bir kaynak olan turizm sezonuna giriyoruz. Çok güçlü bir şekilde giriyoruz. Müthiş bir cazibe merkeziyiz. Bütün dünyanın gözü kulağı üstümüzde. Ama rakiplerimiz bir takım görüntülerden yola çıkarak kendi ulusal kanallarında ve bazı ulusal kanallarda Türkiye'de bir istikrarsızlık görüntüsü varmış gibi bir e, imaj oluşturmaya çalışıyorlar. Hepimiz dikkat edelim. Ülkemizden rakiplerimizin Türkiye aleyhine kullanacağı kozlar verilmemesi konusunda hassas olalım. Vatandaşlarımız, normal vatandaşlarımız, sesini duyurmak isteyen, demokratik hakkını kullanan vatandaşlarımız, demokratik protesto hakkını kullanan vatandaşlarımız seslerini duyurmuşlardır. Hepsini duyduk, hepsini değerlendiriyoruz. Ama artık buna, bunu, bu eylemlerin belli provokatörlerin zemini haline gelmemesi gerekir. Bu Türkiye'nin ekonomik istikrarına da, siyasi istikrarına da zarar vermek isteyenlerin kullanabileceği bir zemin haline gelir. Hep beraber hassas olalım. Şu anda herhangi bir olumsuzluk yok. Gerek ekonomik göstergeler açısından, gerek turizm sezonu ile ilgili bir olumsuzluk yok. Fakat bir müddet daha bu devam ederse binlerce emekle, binlerce insanın emeğiyle, çok büyük çaba ve gayretlerle geldiğimiz aşamalara, ulaştığımız rakamlara zarar verebiliriz. Bu konuda hepimizin hassas olmasını diliyorum. Bakın her gün yeni bir tesis açıyoruz. Her gün yeni bir değere imza atıyoruz. Türkiye demokratik bir ülkedir. Türkiye demokratik hak ve hürriyet arama standartları yüksek bir ülkedir. Bu ülkede hiçbir vatandaşımız öteki değildir. Kimse kendi ülkesinde kendisini diaspora olarak görmemelidir. Her türlü hayat tarzının başımızın üstünde yeri var.